üç Eylül Çarşamba. Peygamberimizle ilişkimiz nasıl olmalı? Allah'ı Rab, İslam'ı din ve Hazreti Muhammed'i de elçi olarak kabul eden kişi imanın tadını alır. Hazreti Peygamberle ilişkimiz onun Allah'ın elçisi olduğuna iman etmekle başlar. Onu gönülden benimsemek ve yaratılmış her şeyden daha fazla sevmek imanımızın bir gereğidir. O bizim için hayatımızın odak noktasında yer almaktadır. İyi bir kul, iyi bir insan olabilmemizin ve yaratıcımızın lütfuna ulaşmanın yolu ona itaat edip sünnetine uygun güzel davranışlarda bulunmaktan geçmektedir. Rabbimiz bizlere bu hususu, İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça ananlar için hiç şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örneklik vardır ayetiyle öğütlemektedir. Onu hayattayken göremeyen bizler, ona olan sevgi ve bağlılığımızı adını anarken dahi kendimize verdiğimiz çeki düzenle, adıyla beraber dilimize kondurduğumuz saygı sözleri ve salavatlarla gösteririz. Onunla ilişkimizi bu şekilde canlı tutmak için dualarımıza onun ismini katar ve cennette onunla buluşmayı Allah'tan niyaz ederiz.